İyi akşamlar değerli izleyiciler. Teke tek özelle bu hafta yine karşınızdayız. Bugün çok kritik görüşmeler yaptı Sayın Olmert Ankara'da ve bu görüşmelerde de zannediyoruz ki İsrail ile Türkiye arasında son dönemde gerginleşen ilişkiler masaya yatırıldı. Hatırlayacaksınız, ilişkilerin gerginleşmesinde ilk olarak İsrail'in Kuzey Irak'ta bir takım faaliyetlerde bulunduğu iddiasının bir Amerikan gazetesinde Seymour imzalı olarak bir Amerikan dergisinde ünlü gazeteci Seymour'un imzasıyla yayınlanmasından sonra ilk gerginlik sinyalleri ortaya çıktı. Profesör Doktor Ümit Özdağ konuğumuz. Neden Özdağ konuğumuz? Çünkü Özdağ Kuzey Irak konusunda oldukça önemli bilgilere sahip ve Sayın Özdağ'ın da oradaki izlenimlerinden, bölgeyle ilgili bilgilerinden faydalanacağız. Çünkü dünya basınını, dünyadaki bütün her şeyi çok yakından takip ediyor.
The other mistake that you made was about Israeli activities in the north of Iraq.
Ama gerçekten birkaç hata yapıldı. Hatalardan bir tanesi de şu. Kuzey Irak'ta İsrail'in bir faaliyeti yok.
I'm afraid that you invited a specialist that will have nothing to do tonight, because Israel has no activities whatsoever in the north of Iraq.
Siz bir uzman çağırdınız ve bunlarla ilgisi olmayan bir kişi çağırdığınızdan şüpheleniyorum bu akşam. Çünkü sizi temin ederim ki İsrail'in hiçbir şekilde Kuzey Irak'ta asla ve asla bir faaliyeti olmamıştır.
I repeat, no one can prove, no one can show, no one can seriously argue that Israel is active in the north of Iraq.
Hiç kimse buna ilişkin bir kanıt sunamaz. Hiç kimse bunun kanıtlarını gösteremez ve hiçbir kimse bir tartışmaya giremez İsrail'in Kuzey Irak'ta bir faaliyetlere girdiğine dair.
This is sheer nonsense. The fact that it is said by
Bu tamamen bir saçmalıktır.
Ben tabii izninizle şimdi Sayın Özdağ'a sormak istiyorum. Sayın Özdağ, siz dünya basınını, dünyada bütün yazılan, çizilen ve Türkiye'ye gelen her şeyi yakından takip ediyorsunuz. Dünyayı Türkiye adına, bulunduğunuz, geçmiş içinde bulunduğunuz kurum adına, bugün de yönetim kurulunda olduğunuz kurum adına Türkiye ile ilgili bütün meseleleri yakın takip ediyorsunuz.
Evet.
İsrail'in Kuzey Irak'ta bir şu veya bu şekilde bir varlığı olduğu gerçekten dedikodudan mı ibaret? Türkiye bu noktada bir geçmişten kalan bazı unsurlara rastlayıp paranoya mı görüyor? Yoksa bugün İsrail'in hala sizdeki bilgilere göre Kuzey Irak'ta bir varlığı var mı?
Efendim bakın, bu konuda bazı İsrail kaynaklarına başvuralım isterseniz. Ve Zivi Barel, İsrail siyasetinde önemli bir gazeteci, 25 Haziran 2004 tarihinde yazdığı yazıda Amerikalı diplomatlarla yaptığım görüşmeler sırasında bana söylenilen İsrail 1. Danışmanlarla Kürt liderlere siyasi tavsiyelerde bulunmaktadır. 2. Kürt Merkez Bankası kurulmaktadır. 3. Askeri eğitim vermektedirler. Eğer Türk gazetelerinin yaklaşımlarına paranoya diyor ise Sayın Bakan, buna ne diyor? Bunu öğrenmemiz lazım. Sadece bu mu? Hayır, bakıyoruz bir başka istihbarat raporuna ve burada da şu cümleyi görüyoruz. İsrail'in Kuzey Irak'ta gerçekleştirdiği faaliyetler Türkiye ile zaten gerilimli olan ilişkilerini daha da germektedir. Ama sadece bu isimler mi? Tel Aviv Üniversitesi'nden Sayın Bakan'ın muhakkak tanıdığını bildiğim, çünkü İsrail'in en iyi Irak uzmanlarından saygıdeğer Profesör Ofra Bengio.
İsrail vatandaşlarının Kuzey Irak'ta petrol bölgelerine yakın yerlerde arazi satın aldıklarını söylüyor. İsrail'in en önemli Irak uzmanlarından Amatzia Baram, İsrail'in bölgedeki çalışmalarını anlatıyor ve bunları sadece yani bugünle ilgili değil, tarihsel bir kontekst içerisine oturtuyor. Ama bunun dışında başka kaynakların da bu hadiseyi doğruladığını görüyoruz. Hepsinin ötesinde bakın bizde paranoya var da 800. Askeri Polis Tugayı'nın komutanı olan Janet Karpinski'de ki 17 tane değişik hapishaneyi yönetiyor. O da yaptığı açıklamalardan bir tanesinde İsrailli ajanların Irak'ta sorgulamalara dahi katıldığını söylüyor. Bu çerçevede Olmert'in ortaya koyduğu gerçek müttefik ve ortak savunması var ya, bunu gerçekten inanabilmemiz için İsrail'in inanılır olması gerek. Şunu söylese mesela daha rahat olacağız. Kusura bakmayın, bir hata yaptık. Bundan sonra olmayacak. Tamam. Ya bundan sonra olmasın. Çünkü bu bizim yaşamsal çıkar alanımız. Ama İsrail bunu yapmayıp siz paranoya görüyorsunuz. Siz bunları uyduruyorsunuz. Siz konuyu bilmiyorsunuz diye suçlamalarda bulunarak meseleyi bertaraf edeceğini zannediyor. Bence bu mümkün değil. Sonra Sayın Bakan'ın böyle çok geçiştirerek anlattığı bir zamanlar olmuştu. Hayır, bu doğru değil. Yani bir zamanlar olmuştuyla geçiştirilecek bir şey değil.
Yani İsrailli kaynakların, İsrailli gazetecilerin ve bağımsız kaynaklarında İsrail'in Kuzey Irak'ta faaliyetlerde bulunduğuna dair önemli veriler var, yazılmış yazılar var. Bunlar da mı sizin gerekçesini bilmediğiniz yalanlar, yoksa bu başka bir şey mi var ortada?
Ears.
Fundamentals. Kulaklarıma inanamıyorum efendim.
I never heard in a serious program such as your program, this is a very serious program, such a collection of fairy tales that are pretending to be a serious analysis.
Şunu söylememe izin verin. Gerçekten sizin programınız gibi ciddi bir programda böyle bir şey olabileceğini hiç beklemiyordum. Böyle hikayelerin, masalların toparlanıp da sunulabileceğini hiç düşünmemiştim. Gerçek analizler, ciddi analizlermiş gibi kendini sunabileceğini düşünmemiştim bu ifadelerin.
This professor talks about events that happened 20 years ago, 25 years ago, published every day in papers in Israel and outside of Israel, about Israel, about America.
Sayın Profesörün bahsettiği konular 20 her gün İsrail gazetelerinde ne kadar sayıda saçmalık yayınlandığından haberiniz var mı acaba efendim? Bir gün içerisinde o kadar saçma şeyler yayınlanıyor ki.
What do you ask me to do?
Ciddi misiniz?
You ask me to argue here with something.
İnanamıyorum. Bana sorduğunuza inanamıyorum. Ben burada bir oyun oynamak için bulunmuyorum.
I'm not in this business. What you ask me now is ridiculous from the very outset.
Ben buna girmek istemiyorum. Bana sorduğunuz soruları gerçekten cevaplamak istemiyorum.
If and when something will happen, when something will happen, give me a call and invite me to your.
Eğer böyle bir şey olursa lütfen bana telefon edin ve programınıza beni o zaman davet edin.
And really, I think it's ridiculous that we have to go to this level of
Gerçekten bu seviyede tartışmalarımızı sürdürmemizin gerekliliğine inanamıyorum efendim. Çok özür dilerim.
Sayın Bakan, ben de özür dilerim ama bu program gerçekten çok ciddi bir programdır ve Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen politikacıları sık sık bu programa konuk olmuşlardır ve hiçbir zaman böyle bir yaklaşımda da kimse bize karşı bulunmadı.
Diyebilirsiniz ki bu konuları biz kapattık. Bundan sonra bu konularla ilgili konuşmak istemiyoruz. Ben bunu saygıyla karşılarım ancak ben bu programın saçmalık olduğunu, bu programda saçma sapan şeyler konuşulduğu yolundaki bir iddiayı da siz nasıl bazı şeyleri dinlemek zorunda değilsiniz, ben de bunu dinlemek zorunda değilim.
Say that this program is nonsense. I said that the allegations made against are lies and are not based on any fact.
Bu programın aptalca olduğunu düşünmedim. Yani öyle bir şey de ifade etmedim. Lütfen beni yanlış anlamayın. Bu ifadelerin sadece aptalca olduğunu söyledim, saçma olduğunu söyledim.
But when you ask me what will happen if something,
Bunlar gerçeklere dayandırılmayan iddialar dedim. Ama programın metnini çok duydum ve çok ciddi bir program olduğunun da farkındayım efendim.
but these allegations are none.
Tekrar özür diliyorum.
Öyle görünüyor ki, gerçi Sayın Olmert de bir anlamda bunu satır arasında söyledi. Biz böyle söylemek zorundayız ve böyle söylediğimiz için de bundan sonra böyle davranmak zorundayız.
Siz böyle anladınız demek. Tamam, böyle de anlaşılabilir belki.
Siz nasıl anladınız?
Ben öyle çok anlamadım. Bakın, eğer bu program diyelim ki diplomasi okulunda gösterilirse bir diplomatın nasıl davranmayacağını örnek olarak gösterilir.
Niçin?
Neden?
Çok, çok yetkili diplomat. Kudüs Belediye Başkanı, çok önemli bir isim.
Çok biliyorum, tanıyorum kendisini. Tabii. Ancak diplomasi sadece diplomatlar arasında ve politikacılar arasında yapılmaz. Halka yönelik de yapılır ve bu program Türk halkına yönelik kendisine verilmiş büyük bir fırsattı. Nasıl kullandı bunu? Amerikan basını saçmalıyor, Türk basını saçmalıyor, İsrail basını onlar da saçmalıyorlar. İsrailli profesörler saçmalıyorlar. Onlar yazar böyle saçma sapan şeyler. Programa katılan Türk uzman, yani ben, o da saçmalıyor. Peki saçmalamayan kim bir tek? İsrail hükümeti. Doğrusu AKP hükümeti inandı mı bilmiyorum kendisine ama en azından seyircilerin ikna olduğunu zannetmiyorum. Çünkü bizim ortaya koyduğumuz şeyler ortada bir şey olduğunu gösteriyor. Kendisi dedi ya, bir sis duvarı var. Sis duvarından fazlası var. Gerçekçi olalım. Yani durumu kabul edersek yanlışları görür, İsrail'in yanlışlarını ve bunları düzeltmek için önünde İsrail'in bir fırsat olur. Ama bu yaklaşım doğru bir yaklaşım değil. Sadece gerilim yaratan bir yaklaşım. Esasen yani Türk-İsrail ilişkilerinin doğasında değişmesi gerekiyor. Çünkü İsrail ile ilişkilerimiz 90'ların başında oluştu tekrar ve o günkü Orta Doğu çok farklıydı. Bakın, Türkiye İran'la düşmandı.